Allah'ın zatında tevhid. İki, toplumun tevhidi. Toplumun ikiye ayrılmaması, bir tek toplum oluşturması. Allah'a dönük bir tek toplum, iki tane değil. Tevhidin ikinci fonksiyonu tek Allah ve tek toplum. Hepsinin Allah'a inanmış olduğu bir tek başkanla dizayn edilmiş olan tek bir toplum. Her devirdeki devrin imamı bu toplumun tek başkanıdır, yegâne başkanıdır. İki tane başkan olması söz konusu değil. Tevhid buna müsaade etmez. Tevhidin temelinde teklik vardır ve tek bir müessesenin oluşması söz konusudur. Eğer Allah'ın tayin ettiği Allah'ın huzur namazının imamı söz konusuyken başka başkanların da devreye girdiği bir ortamda tevhidden bahsedilemez. Allah'ın tevhidi şeytan tarafından işte bu standartlarda yara alır ve adım adım insanların arasına nifak sokar şeytan. Başka insanları hüsniyet sahibi olsalar bile kullanır. <clears throat> Sevgili kardeşlerim, tevhid cemaatin tekliği demek. Ne zaman huzur namazının imamının yerine başka birileri de konulmaya başlamışsa o zaman tevhid bozulmuştur. Artık teklik yoktur. Ve şeytan muradına ermiştir. Öyleyse bütün tevhidi gerçekleştirmek isteyen insanlar bilecekler ki sadece devrin imamı vardır. Hiç kimseyi değil onun seviyesine çıkarmak, ona yaklaştırmak bile Allah Teala'nın dizaynında tevhidi bozucu çok ciddi bir tehlike oluşturur.